Ha yok, burası otobüs durağıymış. Senin okulun da uzak. Hadi gidelim. Biraz mı? Biraz, evet. Şoförcü gidebilir miyiz? Tabii. Hadi gidelim. Bak gidiyoruz. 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 <laughs> Evet. Ben tuvalete gideceğim. Dikkatli ol. Tamam. Tamam. Şunları ben şuraya koyayım. Ay çok sıkıldım tok. Ay bu nereden açıyor? Şuradan. Tamam. Şuraya bineyim. Sonra çıkırt. Ay. Popomu sileyim. Tamam, sildim. Şimdi şuraya da kapatayım. Aa! <laughs> Tamam. Şurayı kapatayım. <laughs> Geldim. Aferin sana kızım. Aa, şunu alalım lütfen. Tamam, alalım. Hadi alalım bakalım. Ya da şu valize koyayım. Kimin valizi ise. Ama çalınmaz birisinin valizi. Koyak koyak koyak. Peki kızım. Dur, yarın bunu alırız. Tamam. Hadi defterlerini şeylerini al. Geldik. Geldik mi? Durduk, geldik. Tamamdır. Hadi gel bakalım kızım. Durduk. Hadi gel. Tamam. Şurayı açalım. Burası senin okulun çıkırt. Ay, geç kaldığımız için çok özür dileriz de. Önemi yok. Ay çok teşekkür ederim. Hadi kızım, iyi dersler. Teşekkür ama bana yer kalmamış. Birisini kovacağım. Çık git, çık çık çık. Ama öğretmenim. Ben seni sevmiyorum. Çık. Peki öğretmenim. Aferin. Bir kızım şuraya at. Teşekkür ederim. Ama kış arkadaşım yanında olsun. Geç geç. Tamam. Geç. İyi mi? Gel arkadaşım gel, geldim. <laughs> Biliyor musun bugün derste ne var bugün derste? Kızım benim kucağımda. Ne var bugün derste? Bugün derste matematik var. Matematik çok severim. Şöyle kitabımın yerine koyayım. Çantanı almayı unutma kızım. Ve kalemlerini. Kalemlerinden kullanabilir miyim? Alabilirsin. Teşekkür ederim. Ben şu aşağı indim. Neden? Çünkü şuraya koyayım. Çıkı çıkı. Ha, tamam. Kızım çantanı almayı unutma. Teşekkür ederim anneciğim. Canım arkadaşım. Evet çocuklar, ders başlıyor. Çantaları şuraya alıyoruz bir hanımefendi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de şurada bekleyeyim kızımı.
Evet, bugün derste ne var biliyor musunuz? Ne var? Resim çizmek. Hadi bakalım çizelim. Bakın şimdi çocuklar. Bunun aynısını siz çizeceksiniz. Şimdi bir yaptım. Bir. Sonra iki yaptım. Sonra ay durun çocuklar, olmadı olmadı olmadı. Hayır, bu sayılmaz sayılmaz, bu olmadı. Olmadı. İyi, tamam. Tamam çocuklar. Bunu yapacaksınız. 2 yaptım. Sonra şunu yaptım. Ne oldu çocuklar? Susun! Ben senden korkmuyorum. Susun! Susun! Dedim. <laughs> <laughs> Tamam. Dinliyoruz demek. Evet. Bunu yaptım. Şimdi bu. Size gülmeyin dedim. Affedersiniz. <laughs> Tamam. Evet. Son. Şey. Ay pardon. Bu gözü yaptık. Sonra az. Bu nasıl? Bunu yapın. Bunu bilen var mı? Bilmiyorum. Öleceğim hadi. Bekliyorum. Ay kızımın sesi geliyor. Müdür hanım, kızımın sesi geliyor. Lütfen yardım edin. Tamam. Acaba ne oluyor? Ay şu sandalyeden bir çıkayım ha. Tamam. Korkuyorlar galiba. Ne yapıyorsunuz?
Çocuklara şey yapıyorum, komik yapıyorum. Hayır, hayır, hayır. Kızım, kızım. Anne, ama ne yaptı? Ay canım kızım. Siz benim çocuğuma kötü mü davranıyorsunuz ha? Bu okulu şikayet ederim ha. Yok hanımefendi, yok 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 yok, vallahi yok. Yok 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 yok, yok gerçekten. Çocuklar çıkın. Bu bizi yiyecek çocuklar. Çocuklar çıkın. Çocuklar. Müdür hanım. Aa, burada yok. Neyse affedelim bari. Evet. Kızım gel gel canım kızım, ağlama ağlama ağlama. Biz bu okulu şikayet edeceğiz. Tamam anneciğim. Hadi gidelim kızım. Tatlı kız. Tamam anneciğim. Tamam kızım, aferin. Tamam anneciğim dili. Tamam diyen anneciğimin dillerini yerim. Ama çok korktum anneciğim. Korkma kızım, korkma. Geçti geçti. Bak geçti. Tamam. Korkmuyorum. Arkadaşım karameli alabilirsin. Sen de götürebilir miyim benim gizli hazineme? Gizli hazine mi? Evet. Gizli hazine ne? Hı? Göreceksin yakında. Kızım dur, şunu şuraya koyalım. Dur kızım. Gelebilirsin. Gelebilir miyim? Toka mı var kız? Al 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 al. Kızım tak şunu. Tamam, arkadaşına bakma sen. Müdür hanım. Ay kızım diyorum. Gel, gelebilirsin sen. <gasps> Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Kızım sen de ağlama ya. Tamam. Siz de yüz ifadenizi bir değiştirin. Tamam tamam tamam. Tamam. Aferin size şimdilik. Sen bizim evimize geliyorsun. Ay çok teşekkür ederim. Suyu boyuna taşıyabilirim. Teşekkür ederim. Hadi gelin gidelim buradan. Bu okulu da şikayet edelim. Tamam. Hadi. Tamam. Tokanızı taşıyabilirim. Ay çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Bu yaşı çok bir iş. Bu yaşı mı sizin eviniz? Hayır, gizli hazinem burada.
Oo. Aa, aa, aa. <laughs> Arkadaşım burası çok güzel. Evet. Ya gerçekten de çok güzel. Ya ben burada 24 saat bile kalabilirim. 24 saat kalabilirsin. Ben şimdi şuraya koyayım. <gasps> Çok güzel ya. Evet. Evet. Kodenizi şöyle koyuyorum. Tamam. Ay, ay şöyle bu. Bam bime. Bam bibi. Akşam olunca. Ay ne çabuk akşam oldu. O ben de fark ettim. Hadi neyse yatalım. Tamam ben tuğdayım. Aa dur gel senin pijamanı değiştirmedik tatlım. Tamam. Senin adın ne? Benim adım Afrika. Afrika mı yok artık Afrikacığım? Afrika. Neyse ben sana Run da nereden çıktı? Neyse ben sana benim adım diyeyim, Lili diyeyim. Tamam. Hadi bakalım gel kızım, seni de üstünü değiştirelim. Pijamanı giysen de. Tamam anne giydim. Aferin benim tatlı kızıma. Hadi bakalım uyuyalım. Anne bir dakika, sen pijamanı giymedin. Evet doğru bildin kızım. Ben pijamamı giyeyim şöyle. Yarın koronavirüs olacak çocuklar. Sakın çok dışarı çıkmayın, tamam mı? Ay tabii uyku tamam. Gel kızım sen de benim kucağımda uyu. Ben de uyuyayım o zamana kadar. Piş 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 piş. Piş piş piş.